Hazırladığı bu konferans için ayrıca teşekkür ederiz. Çünkü biz e, her ne kadar geliştiriciler sürdürülebilirlik konusunu çok önemsesek de yeterli akademik birikim olmadan bu işin gelişmesi pek mümkün olmuyor. Bu yüzden umarım her geçen sene daha etkisi artarak devam eder. E, sunumumuz şöyle. Biz şu anda e, Ulukent'te bir konut projesi gerçekleştiriyoruz. E, Akşan Yapı olarak biz bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana sadece hafif çelik yapı üretimi ve e, taahhütü üzerine yoğunlaşmış bir firmayız. Şu ana kadar iki buçuk milyon metrekarelik bir hafif çelik yapı anahtar teslim tecrübesiyle dünyanın pek çok yerinde pek çok proje gerçekleştirdik. Ve e, şunu gördük ki bu yapı sistemi özellikle ülkemizde, e, deprem coğrafyası olan ülkemizde çok büyük bir e, avantaj sağlıyor ve buna da e, kendi getirdiği sürdürülebilir prensiplerle de destekliyor. E, otuz beşinci Sokak projesini e, sürdürülebilir alan neler yaptığımızı, bunda çeliğin e, kullanımının buna ne gibi katkılar yarattığını e, anlatmak istiyorum. E, başta bahsettiğim gibi sürdürülebilirlik Türkiye ve dünya için çok olmazsa olmaz bir konu. Bunu her ne kadar e, hani biz bunu bir ticari enstrüman olarak baksak da e, bir de işin duygusal tarafı var. Yani geleceğe e, yönelik bazı sorumlulukları üstlenmeniz gerekiyor. E, ve bu konu sadece salt inşaat yapma, tasarım yapma, malzemelerle ilgili değil. Biraz da sosyolojik boyutu var. Yani orada yaşayan insanların orada sürekli yaşamasını sağlama e, önemli bir konu. O yüzden biz e, bu proje için otuz beş maddelik bir manifesto hazırladık. E, bunu internet sitesinden, otuz beşinci Sokağın internet sitesinden inceleyebilirsiniz. E, projedeki çözüm ortaklarımız e, burada. E, tasarım Teğet Mimarlığa aittir. Mehmet Kütükçüoğlu ve Erkan Uçar'ın projesidir. E, bu projenin bir diğer özelliği de Türkiye'de e, BREEAM sertifikasını alan ilk ve tek konut projesidir. E, bizim BREEAM asesörümüz de Türkeko yaptı. E, dediğim gibi e, proje tasarım, yani interim seviyesinde konut alanında ilk sertifikayı aldı. Very good seviyesinde yüzde altmış yedi civarında bir skor elde etti projede. Proje tamamlandığı zaman bunu e, interimden çıkarıp çıkarıp e, nihai hale getireceğiz.
E, projede sürdürülebilirlik anlamında neler yapıldı ve yapılmakta? E, önceliği e, konumu e, metro şu anki çalışan İzban hattına çok yakın mesafede. E, ve bu, biz burada e, projede bir shuttle servisiyle insanların daha çok metroyu kullanmasına özendireceğiz. E, e, proje biraz ilginç proje olduğu için satış ofisinin de biraz enteresan olmasına özen gösterdik. Bu bizim satış ofisimiz. Dışarıdan baktığınız zaman bir fabrika binasını andırır. Üstte ışıklıkları var ve sadece bir tane kapısı var. İçeri girdiğiniz zaman böyle bir e, atmosfer. İçerideki aynalar sayesinde hem geniş bir hacim hissi yaratıyor hem de gün ışığını çok fazla derecede kullanabiliyorsunuz. E, arazi e, yüz otuz bin metrekarelik bir arazi ve oldukça örselenmiş ve tabii bir doğal yaşamı olmayan bir arazi. O yüzden e, sürdürülebilirlik adına da inşaatın yapılmasına uygun bir yer e, olarak belirlendi. E, projenin fikri şöyledir. Arazi, arazi eğimine uygun bir şekilde e, oturtulmuş iki kilometre uzunluğunda bir betonarme bir baza, birazdan kesitini göstereceğim ve bunun içerisinde çözülen otoparklar, araç trafiği, tesisatlar, elektromekanik aksamlar, her şey bunun içerisinde yer alıyor. Evleri de bu sokağın üzerinde e, bir sıra ev şeklinde dizme prensibi vardır. Projenin bir maketi e, şu anda e, birinci etap, yani projenin yaklaşık yarısı bu yıl sonundan itibaren bit bitiyor. E, yolunuz düşerse görmenizi tavsiye ederim. E, sistemin genel kesiti bu şekilde. Altta otoparklar ve araç trafiği var. Üstte bir sokak hayatı ve bahçe kullanımı e, yer alıyor. Ee, dediğim gibi İzmir biliyorsunuz çok aktif bir sismik bölge. Ee, oldukça yoğun bir deprem aktivitesi var. O yüzden deprem dayanıklı yapı çok çok önemli hale geliyor. E, hafif çeliğin de bir numaralı özelliği deprem dayanımının çok yüksek olmasından dolayı hafif çeliği e, bu proje için çok uygun bulduk. E, bu sistem gerçekten bir çözümü. Size biraz hafif çelik ve çelik yapının e, getirdiği üstünlüklerden e, bahsetmek gerekirse. E, öncelikle hızlı ve ekonomik bir yapı e, sistemi. Yani geleneksel yapıya göre çok daha hızlı imalat yapma şansınız var. Tamamen endüstriyel ve kuru imalatlardan oluştuğu için e, iklim koşullarından, geceden gündüzden, coğrafi koşullardan etkilenmiyor. E, depreme hafifliğinden dolayı çok fazla dayanıklı. E, uluslararası bütün standartlar tarafından bilinen, kabul edilen, maalesef Türkiye'de standartı olmayan bir yapı sistemi.
E, elektromekanik çözümleri, mimari çözümler açısından tasarımcıya çok büyük e, avantajlar sunabiliyor. Ve tamamen fabrika ortamında endüstriyel şartlarda imalat yapıldığı için e, sizin gerek arazi uygulamasında gerek inşaat aşamasında hataların, sıkıntıların en aza inmesine e, olanak sağlıyor. E, dediğim gibi kuru imalat çok fazla olduğu için e, inşaat süresindeki su tüketimi çok düşük. E, kolon kiriş gibi e, sistemler oluşmadığı için fiktif net alanınız oldukça artıyor. Duvar kesitlerimiz geleneksel sistemlere göre daha ince. E, bu da hani ölçümlerimize göre yani efektif kullanılan alan açısından yüzde beş ile yedi arasında net alan kullanım e, kazancı elde ettiriyor. Ve tabii ki sistem çelik olduğu için çok yüksek oranda geri dönüştürülebilir. E, dediğim gibi kaliteli inşaatı e, çoğu ürünü fabrikada ürettiğiniz için kaliteli inşaat yapmanız çok daha kolay oluyor. E, proje yönetimini optimize edebiliyorsunuz. Yani e, malzemenin gelişini, gidişini, işçilerin trafiğini, iş gücünü, her şeyi optimize etme şansınız var. E, diğer gene kuru imalat yaptığınız için diğer ürünlerin sarfiyatını hesaplamak, zayiatlarını hesaplamak mümkün ve en az atıkla, en az zayiatla bu imalatları yapmanız mümkün. E, bu saydıklarımın otuz beşinci sokaktaki bazı sayısal yansımaları var. Deprem dayanıma gelecek olursak, burası beş yüz elli beş konutluk yaklaşık yetmiş sekiz bin metrekare e, üst kullanım alanı olan bir proje. Biz burayı betonarme yapsaydık, bu bir deprem olduğunda yaklaşık otuz altı bin ton fazladan kat kesme kuvveti gelecekti. Çelik sayesinde bunu elimine etmiş olduk. E, boşluklu bir duvar sistemi olduğu için bölgenin iklim koşullarına, e, standartların size e, söylediği e, koşulları sağlamanız için gerekli tüm e, detayları elde edebiliyorsunuz. E, istediğiniz yalıtım değerini elde edebiliyorsunuz, istediğiniz malzemeyi kullanabiliyorsunuz, istediğiniz kaplamayı yapabiliyorsunuz. E, burada da bizim kullandığımız kesit sayesinde İzmir için e, öngörülen yalıtım e, sınırlandırmalarının yüzde elli ortalamayla üstüne çıkmış durumdayız. Bize e, zorunlu kılınan yüzde elli üzerinde ısı yalıtım değerine ulaştık bu duvar kesitleri sayesinde. E, net kullanım alanı konusu e, yaklaşık üç bin yedi yüz metrekare bir alan kazandık. Dediğim gibi kolon ve kiriş olmadığı için ve duvar kesitlerimiz daha ince olduğu için yaklaşık bu da topladığınız zaman yüz elli metrekare bir evi neredeyse bir oda büyüklüğüne tekabül ediyor. Bu özellikle biz yatırımcılar için önemli bir konu. Satılabilir alan üretmek için bütün, yani evleri küçültmek zorunda kalmıyorsunuz.
E, su tüketimi bahsetmiştim imalat sırasında. E, geleneksel yapıyla yapıyor olsaydık şu anda tükettiğimiz suyun üç mislini tüketiyor olacaktık inşaat sırasında. Ama kuru imalatlar çok olduğu için e, bunu da e, kurtarmış olduk. E, kendi fabrikamız şu anda Avrupa'nın en büyük üçüncü, Türkiye'nin en büyük hafif çelik e, yapı fabrikasıdır. E, ve I S O belgeleri sayesinde e, sorumlu malzeme üretimini de sağlamış oluyorsunuz. Yani siz kullandığınız çeliklerin e, nereden, ne şekilde, ne sertifikayla elde edildiğini, hangi tarihte, hangi hattan çıktığını her zaman takip edebiliyor ve e, kaydını tutmuş olabiliyorsunuz. E, geri dönüşüm bahsetmiştik, çok önemli. E, projede yaklaşık dört bin, e, dört bin yedi yüz ton çelik kullanılıyor, yapısal çelik. E, bunun yüzde doksanı yaklaşık dört bin ton civarı. Bu ne demek? E, yapı ekonomik ömrünü tamamladığı zaman bu burayı, burayı yıktığınızda dört bin ton çeliği tekrar kullanma imkanınız oluyor. E, aynı şekilde alçı levha çok sık kullandığımız bir üründür. Yaklaşık dört bin metreküpte alçının tekrar kullanılma şansı var, projenin ekonomik ömrü tamamlandığı zaman. Dediğim gibi e, bütün projeye göre e, diğer ürünlerin ne kadar kullanılacağını hesaplayabiliyorsunuz. Bu sayede zayiatlarınız en aza inmiş oluyor. Ee, önemli bir konu, bizim bu sistemle yaptığımız duvar kesitleri e, A artı ve B rating alabiliyorken maalesef döşemede şap kullanmak zorunda olduğumuz için bu geleneksel taleplerden dolayı e, şap nedeniyle C rating almış olduk döşemeden dolayı. Ama duvarlarda A artı ve B rating alabiliyoruz. Bu sayede işte BREEAM'e e, notlar kazandırdık. E, bir diğer konu e, ısıtma ve soğutma için hava kaynaklı ısı pompası kullanıyoruz. E, çok yüksek elektrik e, enerjisiyle çalışan çok yüksek verimli bir e, sistem. Bu sayede e, yaklaşık yılda iki yüz yetmiş iki ton az e, karbon salımı gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda yaklaşık üç yüz elli kilowatt kurulu güce sahip bir fotovoltaik santral kuracağız. Bu da Türkiye'nin en büyük ticari olmayan santrali oluyor. E, bu sayede yaklaşık e, iki yüz doksan ton az karbon salımı elde edeceğiz. E, bu da e, projedeki tüm ortak alanların, genel alanların elektrik ihtiyacını karşılayacak. E, proje mimarisi sayesinde çok az bir alana oturarak e, yapılabiliyor. Ve bu sayede çok yüksek bir yeşil alan ve ortak alan kullanım imkanı sağlanıyor. Ve bunu da yani çok e, elde edilebilir e, rakamlara e, ortaya koyuyor. Yaklaşık doksan beş bin metrekare bir peyzaj alanımız var. yüz otuz bin metrekare bir arazide.
E, neler yapıldı bunun dışında? E, peyzajımız endemik bitkiler ağırlıklı ve, ve sürdürülebilir bir peyzaj planı yapıldı. E, çok az suya ihtiyacı olması için. E, elektrikli shuttle'larla sitenin içerisinde lokal transferler gerçekleşecek. Shuttle'la metro kullanımı teşvik edilecek ve yaklaşık yedi kilometre uzunluğunda bir yürüyüş ve bisiklet yolu sayesinde bisiklet alışkanlığını arttırıyor olacağız. Pek çok sosyal alan var. Hepsini tek tek saymıyorum. İnsanlar tüm ihtiyaçlarını e, çok az hareket ederek sağlayabilecekler. E, bir özet geçmek gerekirse e, deprem güvenliği, çok ciddi bir deprem güvenliği sağlıyoruz. Enerji verimliliği gerekenin yüzde ellisi fazlası sağlıyoruz. Net alan insanların kullanımına sunabiliyoruz. Su tasarrufu dediğim gibi kuru imalattan dolayı oldukça yüksek. E, sorumlu kaynakları kullanıyoruz. Kendi, özellikle en ana malzeme olan çelik, kendi ürettiğimiz çelik e, bu, bu sertifika ve e, sürdürülebilirliğe katkı sağlıyor. Çeliği ve alçı levha başta olmak üzere pek çok malzemeyi geri dönüştürebiliyoruz. E, kaplama malzemesi optimizasyonuyla az atık üretiyoruz. E, sertifikayı zaten aldık. Düşük karbon emisyonu hem iklimlendirme hem e, elektrik üretimi sayesinde elde ediyoruz. Özel alan yaratıyoruz. Dediğim gibi ortak alanlar ve özel bahçeler sayesinde. Toplu ulaşımı teşvik ediyoruz. Ve kentsel donatım pek çoğu sitenin içerisinde yer aldığı için e, bu da kendiliğinden bu değeri sağlamış oluyor. E, ben çok teşekkür ediyorum. E, sorunuz varsa burada ya da e, standda cevaplayabiliriz. Çok sağ olun.